Dilan Polat ve Engin Polat çiftiyle ilgili yürütülen soruşturma Ankara'ya uzadı. Şüpheli para transferi yapan 4 zanlı Ankara'da gözaltına alındı. Haklarında yakalama kararı bulunan 3 kişi de İstanbul'da polise teslim oldu. Böylece gözaltı sayısı 24'e yükseldi. Bu arada bir başka sosyal medya fenomeni, aynı zamanda şarkıcı Banu Parlak da İstanbul Havalimanı'nda gözaltına alındı. Trabzon'a gitmek için havalimanına gelen Parlak'ın GBT kontrolünde kooperatif dolandırıcılığı iddiasıyla arama kararı olduğu ortaya çıktı. Banu Parlak, iş yerinin silahlı saldırıya uğramasından Dilan Polat'ı sorumlu tutmuştu.
Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok.
Bir açıklamanız olacak mı? Engin Bey, bir açıklamanız olacak mı?
1 milyon 800 bin liralık para transferi radara takıldı, mali polis harekete geçti. Dilan Polat ve eşi Engin Polat'a ait olduğu belirtilen bu parayı kaçırmaya çalıştıkları öne sürülen 4 kişi gözaltına alındı.
Engin Bey, bir şey söylemek ister misiniz?
Müsaade edin, bir müsaade edin.
Dilan Hanım, bir şey söylemek ister misiniz?
Tamam, tamam. Yol aç, yol aç.
Var mı bir açıklamanız?
Polat çiftine yönelik soruşturma 3. gününde bu kişilerin gözaltına alınmasıyla başkent Ankara'ya uzandı.
Soruşturma devam ederken Polat çiftinin Ankara'da bayilik verdiği bir medikal şirketinin hesabından yaklaşık 1 milyon 800 bin liralık bir para transferi gerçekleştirilmeye çalışıldı. Durumu fark eden banka görevlilerinin haber vermesi üzerine mali polis bir kez daha harekete geçti.
O transferi yapmaya çalışan kişi bayiyi işleten Mustafa Özalp'ti. Söz konusu parayı nişanlısının hesabına aktarmaya çalıştığı ortaya çıktı. Polis ekipleri ikisi kadın 4 şüpheliyi Polat ailesine ait parayı kaçırmaya çalıştıkları gerekçesiyle Ankara'da yakalayarak İstanbul'a getirdi.
Bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır.
İstanbul'da ise 3 kişi polise teslim oldu. Böylece hakkında gözaltı kararı verilen şüpheli sayısı 34'e, yakalananların sayısı ise 24'e yükseldi.
%100, %100, %100 enerji. Bak nasıl geldi enerji.
Gözaltına alınan şüphelilerden 8 kişinin ifadesi tamamlandı, diğerlerinin sorgusu bugün de devam etti. Önce şirket çalışanlarını sorgulayan mali polisin onlardan elde edilen bilgilerden de Polat çiftine sorular hazırladığı öğrenildi.
Arabanız çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz?
Kocamın karısıyım.
Görüşmek üzere.
Gün boyu süren sorgu maratonunda akşam saatlerinde ise sıra Dilan Polat ve Engin Polat'a geldi. Soruşturma kapsamında Mali Şube polisleri Dilan Polat'a 26, Engin Polat'a ise 40 sayfa soru hazırladı. İfadeleri alınan Polat çifti diğer şüphelilerle birlikte yarın sabah adliyeye sevk edilecek.
Engin Bey, Dilan Hanım. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz? Kanıtlar.
Dünse Polat çiftine ait 24 araca el konulmuştu. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde sergilenen 14 araç 7 Emin Otoparkı'na çekilirken 14 aracınsa anahtarlarının kayıp olduğu iddia edildi. Kapalı otoparklarda bulunan söz konusu 14 araç polis gözetiminde tutuluyor. Lüks araçların akıbeti soruşturma sonrasında belli olacak.
Para çok, para çok.